Evet arkadaşlar, bir soru çözümüyle daha karşınızdayım. Elektrik alanı ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Başlayalım şimdi. Evet, birinci soruda bize ne diyor? Şekildeki eksi Q yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü EK'dır. Buna göre EK kaç KQ bölü D karedir? Hemen şöyle yapıyoruz. Buradaki elektrik alanını bulacağız. Formülümüz neydi? E eşittir K çarpı yük bölü uzaklığın karesi. O zaman buradakine bakalım. K eşittir K çarpı, pardon, yükümüz eksi Q, ancak eksi olduğunu belli etmiyoruz. Çünkü vektörel bir büyüklük. Q bölü uzaklığımız ne kadar? 2D. Karesini alırsak ne olur? 4D kare olur. Yani bize ne diyor? Kaç KQ bölü D kare diyor. Bundan dolayı 1 bölü 4 cevabımız olur. Şimdi örnek 2'ye bakalım. Şekildeki artı Q yükünün KLM noktalarında oluşturduğu elektrik alanların büyüklükleri EK, EL, EM'dir. Bunların arasındaki ilişki nasıldır diye soruyor bize. Hemen şöyle bakıyoruz. Neydi bizim formülümüz? E eşittir K çarpı Q bölü uzaklığımızın karesi. Bakın uzaklığın karesiyle neymiş? Ters orantılıymış. Arttıkça azalır. O zaman ne olur? En yakın olan nedir? EK. O zaman en yakında en büyüktür, en uzakta en küçüktür diyebiliriz. Bundan dolayı EL, sonra da ne gelir? EM gelir. Evet, basit sorulardan başladık. Gitgide zorlaşacak. Şimdi örnek 3 ile devam edelim. Şekildeki X yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alan kaç E'dir diye soruyor. Bakın bileşke. Demek ki yön ifade etmemiz lazım burada. Hemen K noktasına artı 1 kulomb yükünü yerleştiriyoruz. Peki artı Q buradaki artı 1'i ne yapar? İter. Sağ tarafa doğru ne diyelim? EX diyelim.
Peki eksi 3Q buradaki artı 1 kulombu ne yapar? Kendine doğru çeker. Buna da ne diyelim? EY diyelim. Evet, aynı yöndeler. Vektörel olarak toplayacağız. Şimdi büyüklüklerini bulalım. Bize bir ipucu veriyor. X EY eşitmiş. O zaman EX diyorum. Eşittir E'ymiş. Peki 1E neye eşitmiş? Bakalım. Eşittir. K çarpı yüküm Q. Uzaklığımız ne kadar? Q bölü uzaklığımız D. Karesini aldık. D kare oldu. Buna ne demiş? 1E demiş. Şimdi EY'yi bulalım. EY eşittir. K çarpı hemen yükümüze bakıyoruz. 3 3Q bölü uzaklığımız ne kadar? D kadar. Karesini aldık. D kare oldu. Peki şu KQ bölü D kare 1E ise bakın. Kaç kat artmış? 3 kat artmış. EY ne olur o zaman? 3E olur. Şöyle diyebilir miyiz o zaman? Sağ tarafa doğru bir EX var. Sağ tarafa doğru bir de EY var. Birinin büyüklüğü E, birinin büyüklüğü 3. Aynı yönde olduğu için toplarız. Toplamda ne olur? 4E olur. Evet, güzel bir soru. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Şekildeki artı Q yükünün K ve L noktalarında oluşturduğu elektrik alanların büyüklükleri EK ve EL'dir. EK bölü EL oranı kaçtır diye soruyor. Artı 1'i yerleştirmeye gerek yok çünkü bileşkesini sormamış. Direkt bu yükün L ve K noktasında oluşturduğu elektrik alanları bulalım. Evet, EK ne olur o zaman buradan? K çarpı yük bölü uzaklığın karesi yapıyoruz. Formülümüz bu çünkü. Yükümüz ne bizim? Bakın eksi ama uzak eksi artı olduğunu belli etmemize gerek yok. Vektörel bir büyüklük. Tekrardan hatırlatayım. Q bölü uzaklığımız ne kadar? 2D karesini aldık. 4D kare oldu. Şimdi EL'yi bulalım. EL eşittir diyorum. Bakın yükümüz yine Q. Uzaklığımız ne kadar L'den? Bakın 4. Pardon D. Karesini alırsak ne olur? D kare olur. Oranlayalım. Ortak olanlar ne yapar burada? Gider. Hemen K'lar gitti. D kareler gitti. İşte Q'lar da gitti. Ne kaldı bir tek? 1 bölü 4. O zaman cevabımız ne oldu? 1 bölü 4 olmuş oldu. Evet arkadaşlar, 5. sorudan devam ediyoruz. Şekildeki eksi Q yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Bakın eksi Q'nun E olduğunu bize söylemiş. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alan nedir? Peki bileşkiyi soruyorsa zaten direkt K noktasına artı 1 kulombu bir yerleştirelim. Artı 1 kulomb burada var. Peki eksi Q yükü artı 1 kulombu ne yapar? Kendine doğru çeker. Artı Q ne yapar? İter. Yönlerini de ifade ettikten sonra ne yapalım? Büyüklüklerini bulalım.
Eksi Q için yapıyoruz. Bunun elektrik alanının E olduğunu söylemiş bize. Bakalım 1E neye eşit? K çarpı yükümüz ne? Eksi Q. Q olarak yazıyoruz. Q bölü uzaklığımız ne kadar? D kadar. Bunun karesini alırsak ne olur? D kare olur. 1E buna eşit. Peki artı Q için yapalım. Artı Q için yapacak olursak değerini bilmiyoruz. Bir üsttekine göre değer vereceğiz. Eşittir. K çarpı yükümüz ne? Artı Q. Uzaklığımız ne kadar K noktasına? Bakın D kadar. Karesini aldık. Ne olur? D kare olur. Diğeriyle aynı çıktı büyüklük olarak. O zaman buna ne deriz? Yine E deriz. Şimdi şekle bakıyoruz. Yukarı doğru E. Sola doğru E. Aradaki açımız 90 derece. Bileşkesi ne olur? 90'da EE ise bileşke E kök 2 olur deriz. Cevabımız budur. Örnek 6. Şekildeki artı Q yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Bakın artı Q'nun E'dir. Buna göre K noktasındaki bileşke elektrik alan kaç E olur diye soruyor. Bileşke sorduğunda ne yapıyoruz K noktasına? Artı 1 kulombu yerleştiriyoruz. Hemen yönlerini ifade edelim. Artı Q ne yapar buradaki artı 1 kulombu? Bu tarafa doğru iter. Eksi Q ne yapar? Çeker. Şöyle çektiğini de gösterelim. Evet. Şimdi büyüklüklerini bulalım. Artı Q için yapıyoruz. Bunun değerini vermiş çünkü bakın E olduğunu. Bunun elektrik alanı E'ymiş. 1E neye eşitmiş bakalım. K çarpı Q bölü uzaklığımız ne kadar K'dan? D kadar karesini aldık. D kare dedik. Şimdi eksi Q için yapıyoruz. Eksi Q eşittir E. Bilmiyoruz değerini. Üsttekine göre vereceğiz. K çarpı yükümüz ne? Q. Uzaklığımız ne kadar? D kadar. Karesini aldık. D kare oldu. Yine büyüklük olarak bakın aynı çıktı. O zaman buna da E diyebilirim. Hemen farklı bir renkle yazacağım bunu, karışmasın. Şöyle yapalım. Biz bunu E soruda veriyor E olduğunu. Diğerini de diğerine göre E olarak bulduk. Bakın açıları bilmiyoruz ama şurada DD vermiş. Yani eşkenar üçgen. Şuradaki açımız kaç derece olur? 60. O zaman buraya ne kalır? 120. Peki EE ise 120 derecede ne oluyordu? Bileşke aynı oluyordu. O zaman bileşke elektrik alanın büyüklüğü nedir? 1E'dir diyebiliriz. Evet. Şekildeki Q1 ve Q2 yüklerinin K noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan sıfırdır. Buna göre Q2 yükünün yükü kaç Q'dur? Güzel bir soru. Hemen yine bileşkeyi verdiği için burada ne var gibi düşünüyoruz? Artı 1 kulomb varmış gibi düşünüyoruz. Peki Q1 yükü yani artı Q yükü bunu ne yapar? İter. Buna ne diyelim? E1 diyelim. 1 ittiği için 1 diyoruz.
Q2 ne yapar? Bakın itmesi gerekir. Bunu da kırmızıyla ifade edelim. Neden itiyor peki? Sıfır olmasını istiyor. O yüzden zıt yönde bir elektrik alanı olması lazım. Buna da ne diyelim? E2 diyelim. Peki yönü zıt büyüklüğünün ne olması lazım sıfır olabilmesi için? Eşit. O zaman şöyle deriz. E1 büyüklük olarak E2'ye nedir? Eşittir. Evet. Şimdi E1'i yazalım. Şunu. Nedir yükümüz? K çarpı Q. Uzaklığımız ne kadar? D kadar, karesini aldık. D kare. Eşittir. E2'yi bulalım. K çarpı yükünü biliyor muyuz? Hayır, onu soruyor zaten bize. Q2 olarak yazıyorum buraya. Bölü. Uzaklığımız ne kadar? 2D karesini aldık. Ne oldu? 4D kare oldu. Bunlar birbirine eşitmiş. Ortak olanları götürelim. K'lar gider. D kareler gider. O zaman Q2 ne gelir buradan? 4 çarpı olarak geçer bakın. Şöyle 4 çarpı olarak geçti. Bir tek Q vardı orada. 4Q oldu. Peki artı mı eksi mi? Bakıyorum Q2 ne yapıyor? İtiyor. Artı 1'i. O zaman ne olur? Tabii ki artı 4Q olur deriz. Evet, örnek 8'den devam ediyoruz. Şekildeki Q1 yükünün K noktasında oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Q1 E'yi oluşturuyor. Buna göre K noktasındaki bileşkeyi soruyor. O zaman K noktasına artı 1 kulombu yerleştiriyoruz. Peki Q1 ne yapar bakın? Bu tarafa doğru iter. Buna E1 diyelim. Peki Q2 ne yapar? Bakın yine itiyor. Değil mi? Bu da artı çünkü. Sağ tarafa doğru itti. Buna da ne diyelim? E2 diyelim. Hemen E1'i zaten vermiş bize E olduğunu. Bakalım 1E neye eşit? K çarpı yükümüz ne bakın? 1 için yapıyoruz. Q. Uzaklığımız ne kadar? D kadar. Karesini aldık. D kare oldu. Şimdi E2'yi yapalım. E2 eşittir diyoruz. Bilmiyorum değerini. Büyüklüğünü bulalım. K çarpı yüküm Q. Q olarak yazdım buraya. Bölü uzaklığımız ne kadar? D kadar. Karesini aldık. D kare. Üsttekiyle aynı çıktı. O zaman bu da E'ye eşittir. Evet, büyüklükleri bulduk. Birinin E, diğerinin de E. Zaten bunu vermişti bize. Şimdi vektörel olarak toplamını yapalım. Çünkü vektörel bir büyüklüktü. Şuradaki açıyı vermemişim. Biz 60 olarak düşünelim. Ona göre yapalım. 60 derece olsun. O zaman buraya ne kalır? 120 derece. Peki E1'in ne olduğunu biliyorum ben. E. E2'yi de biz bulduk. Bu da E. Aradaki açımız kaç derece? 120. Bileşkesi ne olur? Hani tam belli olsun diye uzattım bu kadar. Yine E olur. Cevabımız 1E'dir.
Evet. Güzel sorularla devam edelim. Şekil 1'deki elektrik yüklerinin P noktasında oluşturduğu elektrik alan EP, şekil 2'deki ise neymiş? EK'ymış. EP ve EK için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, büyüklükleri hakkında ve yönleri hakkında yorum yaptırmış şıklara baktığımıza göre bundan dolayı büyüklüklerini ve yönlerini bulmamız gerekiyor. Hemen P noktasına bakalım. Bir kere yön de önemli olduğu için burada artı 1'i ne yapıyoruz? Varmış gibi düşünüyoruz. Artı Q yükü, bakın şuradaki artı 1'i şu doğrultuda ne yapar? İter. Şöyle itti. Diğer artı Q da ne yapar? Yine şu doğrultuda iter. Evet. Peki büyüklüklerini bulalım. Hemen buluyoruz. K çarpı yükümüz Q, uzaklığımız D ne olur? KQ bölü D kare olur. Şimdi bunun uygulamış olduğu elektrik alanı bulalım. Büyüklüğünü. K çarpı Q bölü ne olur? Yine D kare olur deriz. Peki bakın 1'e 2 gelmiş, 1'e 2 gelmiş. Yani şöyle bakın. Sağa 1, yukarı 2 gitmiş. Bu da sola 1, yukarı 2 gitmiş. İşte aradaki açıma ben alfa diyeyim. Buradaki açımda ne olur? İşte yönde iç tersten ne olur? Alfa olur deriz. Bunları kullanacağız. Şimdi şekil 2'ye bakalım. Ne var gibi düşünüyoruz yine burada? Artı 1 kulomb varmış gibi düşündük. Peki artı Q bölü 2 bunu ne yapar? Bakın yine şu doğrultuda şöyle itti. Şuradaki artı 2Q da ne yapar? Yine şu doğrultuda şöyle iter. Evet bakın yine 1'e 2, yine 1'e 2. O zaman buradaki açımız yine ne olur? Diğerinde olduğu gibi alfa olur. O zaman iç tersten burası da ne oldu? Alfa oldu. Evet, açılar aynı. Bakalım E'ler aynı mı? Hemen şunun büyüklüklerini bulalım. Nedir bunun büyüklüğü? K çarpı yükümüz 2Q. 2D'nin karesi, çünkü uzaklığımız 2D kadar bakın. Karesini aldık. Ne oldu? 4D kare oldu. Sadeleştirirsek ne olur? K Q bölü 2D kare olur. Şimdi diğerini bulalım. Q2'nin şu K noktasını oluşturduğu elektrik alan şiddetini buluyoruz. Bu da K çarpı yükümüz Q bölü 2. Yani Q bölü 2 olarak yazıyorum. Uzaklığında karesini aldık. Q bölü 2 D kare oldu. Bakın şu ikisi de eşit çıktı yine. Ama bakın bunların şekil 1'dekinin yarıları kadar. O zaman şöyle değerler verebiliriz. Yani bunda özgürsünüz. Hani bir şey söylememiş çünkü ben buna E dersem bu da ne olur? Bu da E olur. Yani şu E ile itiyor. Bu da E ile itiyor. Aradaki açı alfa, bileşkesi ne olur? İşte ben bunun bileşkesine R diyeyim. Tamam. Şimdi şekil 2'ye bakıyoruz. Q bölü 2D kareye ne deriz o zaman? Diğerine E dediysek buna E bölü 2 deriz. O zaman bu da ne olur? E bölü 2 olur. Yani şunlar E bölü 2 oldu. Bakın aradaki açı bir öncekiyle nedir? Yine E bölü 2 yazıyorum. Bir öncekiyle aynıdır açı. O zaman bileşkesi ne olur? R bölü 2 olur.
Büyüklük olarak 2 kat küçüktür. Yani öyle çıktı K noktası ama yön olarak aynıdır. Şöyle diyebiliriz o zaman. EP'nin neye eşit olduğunu anladık burada. EP'nin diyorum pardon. Evet EP'nin P noktasındaki elektrik alanının büyüklüğü eşittir. K noktasındaki elektrik alanın 2 katına çıktı. 2K'ya. Yönleri de aynı. O zaman cevabımız ne olur? Adana. Örneğimiz 10. Q1 ve Q2 yüklerinin O noktasındaki bileşke elektrik alan vektörünü vermiş. Buna göre Q1 bölü Q2 oranı kaçtır diye soruyor. Hemen şöyle yapıyoruz. Bakın birim kare sorusuna benziyor bu. Anlatmıştım tekniğini. Şöyle bir doğrultuları belli edelim. Şöyle doğrultuları belli ettik. İstenilen noktaya doğru bakın. Hemen şu Q2'yi de belli ettik. Bileşkeli işlem yapacağımız için burada ne var gibi düşünüyorduk. O noktasında artı 1 kulomb varmış gibi düşünüyoruz. Peki şimdi bileşenlerini ayıralım. Bileşkenin yönüne bakarak yukarı doğru 2, sola doğru pardon 2 diyorum. Yukarı doğru bir bileşen, bir de sola doğru bir bileşen olacağını biliyorum. Peki değerlerini nasıl vereceğiz? Şimdi 37 derecelik açıyı görüyoruz burada. Hatırlayalım hemen 3, 4, 5 üçgenini. Şöyle üçgeni çiziyorum. Rastgele şuradaki 90 olsun. Hadi şuradaki açımız da 37 olsun. Buraya ne kalır? 53 kalır. Şurası da 53 olur. Şöyle 53 olduğunu yazalım. Evet, 37'nin karşısı 3, 53'ün karşısı 4, 90'ın karşısı 5'tir. 90'ın karşısı burada ne olur? E'ye 5 dersem 37'nin komşusu kaçmış burada? 4. O zaman burası 4. Diğerinde ne kaldı? 3. Evet, elektrik alanının büyüklüklerini de söyledik. Şimdi ne yapıyoruz? Kuralımız, 3. kuralımız neydi? Formülü uygula. Hadi uygulayalım. Q1 için elektrik alan ne geldi buradan? Bakın 4. Peki neye eşitmiş bu? K çarpı yükümüz ne? Q1. Peki o noktadan uzaklığımız ne kadar bizim? 2D karesini aldık. 4D kare oldu. Şimdi Q2'ye bakalım. Q2 için yapıyoruz. Q2 için elektrik alanım neymiş? 3 büyüklük olarak. 3 eşittir diyorum. K çarpı elektrik alanı buluyoruz burada. Yük bölü uzaklık yapacağız. Ne olur o zaman? Q bölü 2 olur. Q2 bölü pardon Q2 bölü uzaklığımız ne? D. Karesini aldık. D kare oldu. Evet, oranını soruyor bize. Hemen oranlayalım. Farklı bir renkte oranlayayım, karışmasın. Şöyle böldük. Ortak olanlar gider. K'lar gitti. D kareler gitti. Değil mi? O zaman buradan Q1 ne geldi? Bakın. Q1. Q1 eşittir. 4'ü çarpı olarak attık buraya. 16. Q2 ne geldi bakın.
Şöyle yazdım. 3 geldi. Bir tek 3 kaldı burada. Oranlarsak 16 bölü 3 gelir. Evet, cevabımız 16 bölü 3'tür ama şıklarda bir artı 16 bölü 3 daha konulsa daha iyi olurdu. Yanıltıcı olurdu. Şöyle yapabiliriz. Eksi mi artı olduğunu nereden anlayacağız? Hemen şekle bakıyoruz. Bakın Q1 kendine doğru şöyle ne yapmış? Çekmiş artı 1'i. O zaman bunun yükü eksi. Q2 ne yapmış? Bakın itmiş. O zaman bunun yükü nedir? Artıdır. O zaman cevabımız eksi bölü artıdan eksi 16 bölü 3 olur. Yani Edirne diyebiliriz.